Ha, onu göster dedi polis.
Buradan giden, şimdi benim eşimi ben alayım Türkiye'ye götüreyim desem evlenmeden önce şimdi
Bir şey olmuyor şimdi. Evlensen bir şey olmaz abi.
Yok, oturma izni var zaten.
Eşin oldu. He.
Diyor ki sen Türkiye'ye gidiyorsun ama 30 gün sonra çıkış bileti, Türkiye dönüş bileti nerede diye Endonezya gümrüğü soruyor kadına. Uçağa bindirmiyor. Bunları da bakın. Yani Türk arkadaşlara şunu söyleyelim. Buradan gelip evlenip de imam nikahıyla götüreceksiniz veya buradan kadın sizin ayağınıza gelecekse biraz oturup düşünün.
Aynen abi, o olmaz abi.
İyi araştırın abi.
Ve bir de şu var. Ben daha önceki şeyde de bahsetmiştim. Kim, hangi erkek kız kardeşini yalnız başına yabancı bir ülkeye bir adamla evlenmek için gönderir?
Aynen.
Gelin buraya, telli duvaklı alın eşinizi.
Aynen öyle.
Türkiye'ye mi gidiyorsunuz? Amerika'ya mı gidiyorsunuz? Rusya'ya mı gidiyorsunuz? Nereye giderseniz gidersiniz.
Çok güzel bir şey söyledin. Şimdi bir şey söyleyeceğim abi. Sadece Endonezya'dan Türkiye evlenmiyor. Yüzlerce, binlerce damat geliyor başka ülkelerden. Mısır'dan, Avustralya, Yeni Zelanda. Özellikle de TikTok'ta <laughs> karşıma çıkıyor. Her gün başka başka ülkelerden.
Kanada'dan özellikle.
Ya abi, Amerika'dan geliyorlar ya.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Zenciler falan.
Bakın, buradaki kadınları siz basit görüyorsunuz böyle, hani affedersiniz, bekliyor birisi gelse de evleneyim diye. Ya bunlar gariban insanlar ya.
Aynen.
Buradan kurtulmak için bizi Avrupa ülkesi biliyorlar.
Aynen.
Müslüman ülkesi olarak, Avrupa ülkesi olarak bizi biliyor.
Çoğu öyle de çoğu da gereksiz abi. Yengem mesela seninle severek evlendi.
Ha. Ya biz severek evlendik ya.
Şimdi onu genelleme yapmayalım biz yine de. Hani mantık evliliği yapan da çok.
Ama dikkatli olun.
öyle söyleyelim. Severek evlenen de çok. Hepsine saygımız var. Yolları bahtları açık olsun.
Kimseye para göndermeyin. Evleneceğiniz güne kadar da kesinlikle para göndermeyin. Ben bunu özellikle söylüyorum. Parayı gönderirsiniz. Burada Western Union'dan parayı alır, telefonu bir kapatır. Bir daha ulaşamazsınız. Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Bunu da güzel söyledin. Dolandırıcılara dikkat edin. Her yerde dolandırıcılar var.
Acayip derecede. Yani ben evleneceğim, beni çok seviyor diye sizinle bir yıl görüşür.
Bu üzerinden de çok fazla dolandırıcı var.
Ben işte şuradan pasaport yaptıracağım, şurada sana vize alacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bana 20 bin gönder, bana 30 bin gönder der. Çocuğumun okul parası der, sizden para ister. Sakın kimseye para göndermeyin.
Eyvallah. Buraya buraya gel diyor. Birol abinin evine geldik. Pekanbaru'dayız. Birol abinin evinin olduğu nasıl belli? Bak, Türk bayrağını asmış oraya. Abi, çay demliyor musun Birol abi?
Onu hallediyorum ya.
Ne yapıyorsun? Hani demlik nerede? Dur, geliyorum Ali Baba. He? Oo, demliği memliği her şey hazır kardeşim.
Bunlar senin çocuklar.
Ama sağ ol abi, tamam.
Burada yumurta altı yok, biliyorsun değil mi?
Var var ya.
Nerede var?
Süpermarketlerde vardır.
Ulan burada hiçbir yerde bulamadık biz.
Doğrudur. Abi, lavabo nerede?
Bu zaman.
Güzel bir ev.
Ah, it's me. And then it's my daughters.
Oo, senin daughter.
And daughter too. This is
Yenge hanımın kızları.
<laughs> Ah, no, yes.
Sini sama Mbak.
Yani Atina Kumayan. This is my the first name.
Oo.
The first daughter.
Yenge hanım, yenge hanım yüksek lisans yapmış.
And the second, she's nurse.
Oo, hemşireymiş kızı.
Is
<coughs> Teacher.
Arkadaşlar, bu işin içinde siz sadece bu videolarda, paylaşımlarda, YouTube'da mutfaktaki olayı görmüyorsunuz. Siz sadece restorandaki o güzel yemekleri görüyorsunuz veya işte düğünde yaşanan mutlu sahneleri görüyorsunuz. Arka planda neler oluyor onları göremiyorsunuz. Bu nedenle bir şeyler yapılırken Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. Bunda şimdi biraz önce yaşadığımız bir olay var. Onu Bekir kardeşim daha iyi açıklayacak. Burada düğünler sokaklarda yapılıyor veya salonlarda yapılıyor. Sokağı 2 gün kapatıyorsunuz izin alıp. Eğer ki organizasyon firması gelip de sokaktaki o kurulu sizin o şaşalı seyrettiğiniz kapalı alanı toplamadığınız zaman bazı sıkıntılar yaşanıyor. Şimdi biraz önce aldığımız bir haberde kızın babasına ve ailesine uygulanan şiddet var. Çadırların sökülmediğine dair o evlenme olayının gerçekleştiği kapalı alanın montajının sökülmesi olayı var. Sökülmediği için komşular tarafından şiddete maruz kalmış bir aile var. Yani bunların şimdi organizasyon yapılırken siz sanmayın ki her şeyin kolay olduğunu. Bekir kardeşim bu yüzden dolayı inanın bana çok zorluklar yaşıyor. Ben ilk defa bir düğüne Bekir'le katıldım ve ben şunu gördüm. Bazıları diyor ki işte bana da şikayetler geldi. İşte Bekir kardeşim çok yüksek meblağlar istiyor şöyle. Kardeşim bana onun iki mislini de verseniz ben bu işi yapmam. Ben bu yaştan sonra ne o stresi çekerim ne de o işi yaparım. Anladın mı Bekir? Yani bu bizlerin yapacağı bir iş değil. Eğer çok biliyorsa insanlar, yabancı dillerde varsa kendi başlarına gelsinler yapsınlar. Belaya da mutluluğa da kendileri ulaşsınlar.
Eyvallah abi. Bak her yerde, her ülkede iyi insanlar ve kötü insanlar var diyor.
Bir şey daha belirteyim. Yani bizdeki Ege'nin insanıyla Karadeniz'in insanı kültürel yapılar, yaşayış tarzları, konuşmaları nasıl farklıysa veya işte bir Trakyalı'nın veya bir Kayseri'nin veya bir Kastamonu'nun veya bir Mardinli'nin yaşam kültürleri nasıl farklıysa burada daha fazla farklı kültürler var. Bizde 7 bölge var, burada 38 tane ayrı bölge var. 38 eyalet var ve bu eyaletlerin içinde farklı farklı kabileler var. Yani burada Küçücük bir şey için onlarca insanın kanının döküldüğü, döken kabileler de var. Onun için ben Bekir'e diyorum ya Bekir diyorum sen gidiyorsun bu Papualara, Mapualara, Allah diyorum sana kolaylık versin. Yani bu işler hakikaten göründüğü gibi değil.
Eyvallah abi, sağ olasın. Teşekkür ederim. Maybe we think say like that Turkish people or another country people. We think like that. Not everything's gonna be okay. Not we say all people good. We say good people have, bad people have. But you are first time. You firstly you are be careful, and then you have a good plan, and then you are good working like that. Hayırlısı olsun. Arabayı çekmem lazım herhalde dışarıda. Dur ben. Var abi var. Var da ben ilk defa yiyeceğim böyle, adını sen söyle.
Kiremitli sos.
Kiremit aynen.
Soslu.
Abi bu şimdi
Tavuk değil mi abicim? Birol abilerle beraber Pekanbaru'da
Abi bu ne?
Bu
restorana geldik.
Niye o?
Fıstıklı, fıstık ezmeli sebze.
Makarna.
Abi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Bay bay. Abi dediği gibi Birol abi haklı. Ya belki de verilmiş sadakamız varmış. Yani hani her bölgede oluyor böyle şeyler.
Abi çok bölgesi bölge ayırır.
Kamerayı tutabilir misin abicim? Ha,
Çok bölge ayırdık abi.
Bu adresi nasıl bulacağım? Bir dakika. Ha.
Günler herkese.
Bay bay.